Hepinize merhabalar. Yine sizlerden gelen sorular üzerine mesane kanserinden bahsetmek istiyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam mesane kanserinden nasıl şüphelenilir? Mesane kanserinin yüzde seksen beş oranında bize gösterdiği şikayet idrarda kanama. İdrarda kanama aslen gözle görülür. Bizim makroskopik dediğimiz ağrısız, pıhtılı, içinde parçacıklar olan kanama şekli. Böyle bir durumda mutlaka acilen bir üroloğa başvurmak gerekmekte. Bir de idrar tahlilinde gördüğümüz mikroskopik dediğimiz ama idrarımızda gözle görmediğimiz bir kanama şekli var. Bunun tekerrür etmesi, belli bir seviyenin üzerinde olması durumunda da mutlaka bir üroloji doktoruna başvurmakta ve ileri tetkik edilmekte fayda vardır. Peki mesane kanseri için bilinen risk faktörleri neler? En önemli risk faktörü erkeklerde yüzde ellisini oluşturuyor, sigara tüketimi. Bunun dışında petrol, kimya, deri, lastik sanayi gibi bir takım özel kimyasallara maruz kalmış kimselerde de mesane kanseri riskinin arttığını biliyoruz. Özetlemek gerekirse idrarda kanamanız varsa mutlaka bir üroloji doktoruna başvurunuz. En azından bir ultrasonla, basit bir tetkikle altta yatan bir şey var mı yok mu anlaşılsın. Sağlıklı günler diliyorum.